Fitch'in son raporuna göre Türk bankalarında gerçekte neler olup bittiğini inceleyelim. Fitch, yani büyük bir uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu, Türk bankaları için bazı ciddi risklere dikkat çekti. En büyük risk mi? Yüksek risk maliyetleri ve net faiz marjlarındaki daha yavaş toparlanma. Neden mi? Çoğunlukla Merkez Bankası'nın sıkı para politikası yüzünden. Yüksek faiz oranları devam ediyor ve bu da bankaların karlarını sıkıştırıyor. Şimdi bu uyarılara rağmen Fitch'in Türk bankacılık sektörü için görünümü hala nötr. Yani her şey kötü değil. Hatta gelecek yılki karlılığın 2024'te gördüğümüz güçlü rakamları bile geride bırakmasını bekliyorlar. Ama dikkat edilmesi gereken noktalar var. Fitch, aktif kalitesinde bir düşüş görüyor. Takipteki krediler, yani bankaların tahsil edemediği borçlar artıyor. Ve Türk lirasının yüksek faiz oranlarında kalması ve ekonominin yavaşlamasıyla birlikte bu baskı daha da artıyor. Risk maliyetleri mi? Bunların yüksek kalması, hatta beklenenden daha yüksek olması bekleniyor. Ayrıca bankaların net faiz marjları, yani temel olarak nasıl para kazandıkları, daha uzun sürede toparlanıyor. Gerçek bir iyileşmeyi muhtemelen 2025'in sonlarına kadar göremeyeceğiz. Ve bu da ancak Türkiye o zamana kadar politika faizlerini düşürmeye başlarsa mümkün olacak. Yeniden finansman konusunda da bir uyarı zili var. Türk bankalarının vadesi dolan çok sayıda kısa vadeli borcu var ve piyasalar bu kadar dalgalıyken yatırımcı güvenindeki küçük bir sarsıntı bile yeniden finansmanı çok daha zor hale getirebilir. Fitch'in temel senaryosu ne mi? Merkez Bankası'nın ana faizi 2025 sonuna kadar %33'e düşürmesi, bu da nihayet bankaların toparlanmasına yardımcı olabilir. Ancak piyasa oynaklığı artmaya devam ederse veya ekonomik politika beklenmedik bir şekilde değişirse, riskler daha da kötüleşebilir. Bu yüzden Türk ekonomisini takip ediyorsanız yakından izlemeye devam edin. Önümüzdeki yıl bankacılık sektörü için çok önemli olacak.